Herkese merhaba, 500cc altında en iyi 10 racing motosiklete yakından bakacağız. Bu ve buna benzer videoların daha fazla karşına çıkmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. 10 numara Daelim roadwin 250. Kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 247 cc, motor tipi 4 zamanlı su soğutmalı ve doğuş motor özelliğine sahip. Maksimum gücüne bakacak olursak 8000 devirde 25 beygir güç üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman ortalamanın biraz daha üzerinde bir güç değerine sahip olan bir motosiklet olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan motosiklet doğuş motor özelliğine sahip. Bu da performans odaklı bir motosiklet olduğunu söylüyor. Motosikletin sele yüksekliğine baktığımız zaman 78 cm ki bu da ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Yakıt kapasitesi 15 litre, yakıt tüketimi ortalamanın biraz daha üzerinde olduğu söylenebilir. 100 kilometrede ortalama olarak 4 litre yakıt tüketiyor. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 167 kilogram. 167 kilogram biraz ağır bir değer. Yani öyle ki başlangıç motosikleti için bu motosikleti düşünüyorsanız eğer ağırlığı konusu bir dezavantaj olacaktır size. Çünkü ortalama bir başlangıç motosikletine göre yaklaşık olarak 20 kilogram 30 kilogram daha ağır olan bir motosiklet herhangi bir eğimli yollarda, ışıklarda ya da arkanızda bir artçı varken ya da yokuş yukarı götürmeniz gerekiyorsa, arka arkaya gitmeniz gerekiyorsa bu tarz durumlar motosiklette tecrübeniz yoksa eğer bu ağırlığı sizin için oldukça büyük bir problem olarak karşınıza çıkacaktır. O yüzden ağırlığını da göz ardı etmemek gerekiyor. Öte yandan motosikletin artı özelliklerine baktığımız zaman enjeksiyonlu olması motosiklet için artı bir değer. Ön tekerleğin çift disk fren sistemine sahip olması artı bir durum olarak gözükse de ön freni ve arka freni birlikte kullanmak gerekiyor. Motosikletin herhangi bir dengesinde sorun olmaması için bunu yavaş yavaş pratik yaparak öğrenmeniz gerekiyor. Öte yandan motosikletin eksi özelliklerinden baktığımız zaman motosiklet tek silindirli. Tek silindirli olması özellikle yüksek devirlere çıktığınız zaman motosiklette biraz vibrasyon, biraz titreşim sorunları ortaya çıkıyor ki bu da yüksek devirlerde sizin karşınıza çıkıyor. Bu da göz önünde bulundurulması gereken bir konu. Motosikletin eksi özelliklerinden bir diğeri ise 6. vitesin olmayışı. Özellikle yüksek devirlerde, yüksek hızlara çıktığımız zaman herhangi bir hararet sorununda karşılaşmasın, çok da fazla bağırmasın motosiklet, limitlerini zorlamayın dediğiniz zaman 6. vitese ihtiyaç duyuyorsunuz ama çok da büyük bir problem değil açıkçası. Öte yandan motosikletin en güzel taraflarından bir tanesi ise 2021 Ağustos ayına geldiğimiz bu dönemlerde racing motosikletlerin fiyatları bir hayli arttı. Ama Daelim roadwin 250 motosikleti hala da fiyat performans motosikletlerin arasında kendisine yer bulan motosikletlerden biri. Peki fiyatı ne kadar? Şu an ortalama olarak ikinci el satış fiyatı 19.000 TL. 9 numara Yuki YK250-R Samurai.
Kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman silindir hacmi 249 cc, maksimum torku 7000 devirde 23 Nm tork üretiyor. Maksimum gücü ise 8500 devirde 27 beygir güç üretiyor. Özellikle güç değerlerine, tork ve beygir değerlerine baktığımız zaman güçlü motosiklet olarak karşımıza çıkıyor. Başlangıç motosikleti olarak hafife alınmayacak motosikletlerden bir tanesi. Özellikle 8500 devirde 27 beygir güç üretmesi bu motosikletin gerçekten de güç konusunda iddialı motosikletlerden bir tanesi olduğunu söylüyor. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 150 kilometreye ulaşabiliyor. Bu da azımsanmayacak bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin soğutmasına baktığımız zaman sıvı soğutmalı, bu da şehir içi ve şehir dışı mesafeleri, uzun yolu mesafeleri rahatlıkla kat edebileceğiniz anlamına geliyor. Herhangi bir hararet problemiyle karşılaşmayacağınız anlamına geliyor. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman 14 litre ki bu da racing motosikletler için ortalama bir değer. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman 139 kilogram olarak karşımıza çıkıyor ki bu da az önceki Daelim roadwin 250 motosikletinden yaklaşık olarak 30 kilogram daha hafif olarak karşımıza çıkıyor ki bu da kesinlikle bir motosiklet için artı özelliklerinden bir tanesi. Yuki YK250 Samurai motosikletine baktığımız zaman yedek parça bulma konusunda şikayet alan motosikletlerden bir tanesi. Motosiklet estetik olarak insanların beğenisini almış durumda olsa bile yedek parça bulmasında biraz şikayet alıyor ve servis konusunda bu motosiklet biraz şikayet alıyor. Her ne kadar servis konusunda şikayet alsa da yedek parça bulma konusunda şikayet alsa bile yine de bir şekilde motosiklet insanların gönlünü çalmış durumda. Diğer taraftan baktığımız zaman motosikletin olumlu bir özelliği ise fiyat performans motosikleti olması. Şu an ülkemizde ikinci el ortalama fiyatı 20.000 TL. 8 numara Hyosung gt 250-r. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc, motor özelliği çift silindirli 5 vitesli, motor gücü 10.500 devirde 27 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8000 devirde 22.69 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman oldukça güçlü motosiklet ile karşı karşıyayız. Çoğu motosiklete aynı şeyi söylüyorum ama racing motosikletlerin de ortak özellikleri bu zaten. Yüksek beygir ve tork değerlerine sahip olması bu motosikletin zaten en beğenilen taraflarından bir tanesi. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 175 km hıza çıkabiliyor ki bu da 250 cc motosikletlerin arasında en yüksek hıza çıkan motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin ağırlığı 171 kilogram. Oldukça güçlü, oldukça büyük bir şasiye sahip olan motosikletlerden bir tanesi. 171 kilogram ağır bir değer. Yani başlangıç motosikleti olarak önerilmeyen, benim de önermediğim motosikletlerden bir tanesi. Üzerindeki şasiye baktığımız zaman zaten Hyosung'un GT 650R'a benzeyen bir şasi bu motosiklete konumlandırılmış. Bu da demek oluyor ki bu motosikletin hacmi biraz büyük. Motosikleti kontrol etmek, denge sorunu yaşamamak için bu motosiklet tecrübe gerektiren motosikletlerden bir tanesi. Sele yüksekliğine baktığımız zaman 78 cm, Sele yüksekliği sizi aldatmasın. Yani 78 cm ortalama bir boya uygun olsa dahi ayaklarınızın bulunduğu konum çok önemli. Yani baktığınız zaman ayak pedalları biraz daha geride ve gidona iki elinizi tuttuğunuz zaman eğik bir oturuş pozisyonunuz oluyor. Arada da büyük bir depo var. O yüzden de motosiklet çok da kısa boylu sürücülere yönelik bir motosiklet değil. Yakıt kapasitesine baktığımız zaman 17 litre bir yakıt tankı var ki bu da oldukça büyük bir yakıt deposuna sahip olduğunu gösteriyor. Yakıt tüketimine baktığımız zaman 100 kilometrede 4.1 litre yakıt tüketiyor ki zaten güçlü motosiklet olduğu için bu değer biraz fazla olması çok da fazla şaşırtmaması lazım bizi. Ön frenine baktığımız zaman yine çift disk, arka fren ise disk fren sistemiyle donatılmış. Yine disk fren sisteminin olması bu motosiklet için artı özelliklerden bir tanesi. Bu motosiklet ile alakalı dedikodulara baktığımız zaman bu motosiklette krank kırma probleminin olduğu söyleniyor. Krank kırma problemine baktığımız zaman özellikle tork değerleri yüksek olan motosikletlerde sürekli durduğu yerde devir çektirirseniz, sürekli egzoz sesini kontrol etmek amacıyla sürekli motosikleti bağırtırsanız ve motosiklet daha hali hazırda çok fazla ısınmadan tepe gaz yapmaya çalışırsanız ya da patinaj çektirerek bir yerden kalkmak, agresif sürmek gibi durumlara kalkışırsanız motosiklette krank problemi olacaktır. Yani düşünün ki bir arkadaş ortamındasınız ve motosikletinizle beraber geldiniz oraya. Arkadaşlarınızdan bir tanesi diyor ki motosikletin sesini bir görelim. Siz de kontağı çeviriyorsunuz ve motosikleti boştayken bağırttırmaya başlıyorsunuz. Motosiklette red line yoksa, yani motosiklet kendisini korumaya, kendisini savunmaya alamıyorsa, devir yükseldiği an işte o an krank problemleri ortaya çıkma olasılığı bir hayli yüksek oluyor. Ya da diğer taraftan kırmızı ışıktasınız, bir anda motosikleti pati çektirerek çıkmak istediniz. Böyle biraz da yerler kumlu falan. Ne oluyor? Bir anda agresif sürdüğünüz için motosiklette krank problemi oluşabiliyor. Diğer taraftan sürekli tepe gaz gidiyorsunuz. Motosikletin son hızını sürekli kontrol ediyorsunuz. Bunlar motosikleti yoran, bunlar motosiklette krank probleminin oluşmasını sağlayan özelliklerden bir tanesi. Özellikle Hyosung gt 250-R gibi tork değerinin yüksek olduğu motosikletlerde ısınmadan agresif sürüş, sürekli tepe gaz gitmek ve durduğu yerde motosiklete devir çektirmek gibi durumlar krank problemleri oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden de buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Öte yandan bu motosikletin ikinci el alırken de dikkat etmek gerekiyor. Önceki sürücü böyle durumlara kalkıştıysa, önceki sürücü motosikleti böyle şekilde sürdüyse size geldiğinde krank problemi oluşması bir hayli yüksek bir ihtimal. O yüzden de motosikletin ikinci el alırken de, kendiniz bu motosiklete sahipken de bu denilen durumlara dikkat ederseniz eğer herhangi bir krank problemiyle karşılaşmayacaksınızdır. Motosikletin şu an ortalama olarak ikinci el satış fiyatına bakacak olursak 25.000 TL. 7 numara Bajaj Pulsar rs 200.
Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 199 cc, motor özelliği tek silindirli 4 valflı 3 bujili 6 vitesli. Motor gücü 9750 devirde 24.2 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8000 devirde 18.6 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman özellikle 200 cc bir motosiklet için oldukça güzel bir güç değerleriyle karşımıza çıkıyor. Çoğu 250 cc Çin malı motosikletlerden daha fazla tork ve beygir ürettiğini söyleyebiliriz ve Bajaj kalitesi zaten kendisini ispatlamış tarzda. Maksimum hızına bakacak olursak saatte 140 km hıza ulaşabiliyor ki bu da oldukça tatmin edici bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Başlangıç motosikleti için hafife alınmaması gereken motosikletlerden bir tanesi olsa da hafif biraz tecrübeniz varsa bu motosiklet rahatlıkla size eşlik edebilir. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 151 kilogram ki bu da ortalama bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Sele yüksekliği 82 cm. Biraz ortalamanın biraz daha üzerinde bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla sürebileceğiniz anlamına geliyor. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 12 litre. Bu biraz az bir değer olarak karşımıza çıkıyor ama yakıt tüketimiyle de doğrudan orantılı bir durum bu. Yakıt tüketimine bakacak olursak 100 kilometrede 3.9 litre yakıt tüketiyor. Ön fren ve arka frenin disk freniyle donatılmış olması güzel bir durumken bir de bu motosiklette ön frende ABS olması kesinlikle motosiklette güven verdiği söylenebilir. Motosikletteki ön frendeki ABS hemen hemen kendisini ortaya çıkarmasa da özellikle ciddi durumlarda ön freni sıktığınız zaman motosikletin kayacağı durumlarda hemen devreye giriyor ki bu da olası kazaların önüne geçmiş oluyor. ABS'nin olması bu motosiklet için oldukça artı özelliklerinden bir tanesi. Öte yandan baktığımız zaman motosikletin yedek parça ve servis konusunda iddialı motosikletlerden bir tanesi. Öyle ki herhangi bir arıza, herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığınız zaman yedek parça bulunması kolay. Servis konusunda da baktığımız zaman insanları, kullanıcıları çok fazla üzmeyen motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin şu an ortalama ikinci el satış fiyatı ise 32.000 TL. 6 numara Honda CBR 250. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc, motor özelliği tek silindirli 6 vitesli. Motor gücü 8500 devirde 27.5 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7500 devirde 23.3 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman zaten rüştünü ispatlamış motosikletlerden bir tanesi. Honda CBR 250 bizim ülkemizde çok sevilen motosikletlerden bir tanesi. Zaten bu motosiklete sahipseniz ya da sahip olacaksanız ikinci el piyasası oldukça hareketli geçiyor. Yani elinizden çıkartması kolay. Tabii ki de motosikletin modeline, biraz daha böyle yeni olmasına ve kullanımına biraz daha özenli olmasına göre değişebiliyor. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 170 kilometreye ulaşabiliyor ki bu da çoğu bu motosikleti kullanan sürücüler tarafından tatmin edici bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman 165 kilogram. 165 kilogram biraz ortalamanın üzerinde bir değer olsa da zaten başlangıç motosikleti için çok fazla hafife alınacak motosikletlerden değil.
Motosikletin sele yüksekliği 78 cm ki bu da ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanacağınız anlamına geliyor. Tabi ortalamanın biraz daha altında bir boya sahipseniz bu motosikleti kullanmakta biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Motosikletin yakıt kapasitesi 13 litre, yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 3.7 litre yakıt tüketiyor. Yani 250 cc racing motosikletlerin arasında en az yakan motosikletlerden bir tanesi. Zaten bu motosikletin en çok sevilen tarafı da yakıt tüketiminin az olması ve motosikletin sürüşünün konforlu olması. Bu motosikletin sevilen özelliklerinden birkaç tanesi. Motosikletin ön freni ve arka freni disk fren sistemiyle donatılmış. Fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 40.000 TL. 5 numara Kawasaki Ninja 250 SL. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc, motor özelliği tek silindirli 6 vitesli. Motor gücü 9700 devirde 28 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8200 devirde 22.6 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman ya bu değerler yanlış olabilir, bu motosiklet daha güçlü ya da bu motosiklet çift silindirliydi diyebilirsiniz. Ama değerlerde herhangi bir hata yok. Öyle ki bu motosikletin bu güncellenmiş versiyonu. Yani bu motosikletin daha önceki versiyonu Kawasaki Ninja 250R'dı. Kawasaki Ninja 250R çift silindirliydi ve yaklaşık olarak 5 beygir daha güçlü motosikletti ve daha büyük bir motosikletti. 2015 yıllarından sonra Liro normlarına uymadığı için artık motosiklette biraz revizyona gitmek istediler. Kawasaki Ninja 250 SL olarak karşımıza çıktı. Motosikletin kapladığı alan biraz daha düştü. Motosiklet biraz daha ufaldı. Çift silindirken tek silindirle düştü. Motosikletin gücü de biraz 5 beygir kadar bir güç kaybetti. Ama yine de çok sevilen, çok beğenilen motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 155 km hıza çıkabiliyor ki bu da 250 cc motosikletlerin arasında oldukça güzel bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki de bu söylediğimiz hız değeri yola, sürücüye, eğime ve rüzgara bağlı değişkenlik gösterebilir. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 151 kilogram. Motosikletin sele yüksekliği 78 cm. Bu da ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Yakıt kapasitesi 11 litre, yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 3.4 litre yakıt tüketiyor ki bu da gerçekten muazzam bir değer. Listemizdeki en az yakan motosikletlerden bir tanesi aynı zamanda. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ön fren ve arka fren disk fren sistemiyle donatılmış. Öte yandan motosikletin eksi özelliklerine baktığımız zaman artçı selesi hiç düşünülmemiş. Yani motosiklet resmen tek kişilik gibi. Bu motosiklete bindiğiniz zaman arkanıza bir artçı almak istediğinizde artçıya çok küçük bir alan kalmış. Motosiklette tek silindir olduğu için titreşim konusunda eleştiri alıyor bu motosiklet. Titreşim bu motosiklette var diyebiliriz. Sürmesi zevkli. Yani şöyle ki bu motosiklette aranızda bağ oluşabiliyor. Çoğu kullanıcı bu motosikleti arkadaşı olarak görebiliyor. Satmaya da kıyamıyor motosikleti. Öyle ki bu motosiklet gerçekten de sürmesi zevkli olan, tamamen bacaklarınızla kontrol edebileceğiniz, rahatlıkla viraj alabileceğiniz motosikletlerden bir tanesi.
Racing motosikletleri sürmekteki en büyük etkenlerden bir tanesi de motosikletiyle bütünleşmek gerekiyor. Yani tamamen dizlerinizle depoyu kavrayıp virajlarda ya da herhangi bir şekilde trafikte aralardan geçerken rahatlıkla motosikletinizi kontrol etmeniz gerekiyor ki bu da bu saydığımız tüm değerlere rahat olanak tanıyan motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 33.000 TL. 4 numara Suzuki GSX-R 250. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor tipi su soğutmalı, 4 zamanlı ve soğuş motor özelliğine sahip. Motor hacmi 248 cc. Maksimum gücüne bakacak olursak 8000 devirde 25 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6500 devirde 23.4 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman az önce saydığımız diğer motosikletlere göre biraz daha güçsüz denilebilir. Ama diğer taraftan bu motosikletin artı özelliklerinden bir tanesi ise motosikletin şasisinin ve motosikletin duruşunun çok çok muazzam olması. Yani şöyle ki 250 cc motosikletlerin arasında daha iri olan motosikletlerden bir tanesi ve ayrıca motosiklete bindiğiniz zaman herhangi bir ses çıkartmıyor. Saat gibi çalışan bir motor bloğuna sahip. Çok güven veren motosikletlerden bir tanesi. Öyle ki motosiklette seyahate çıktığınız zaman arıza yapar mı, şöyle olur mu, şurasından şu ses geliyor gibi sorunlarla karşılaşmayacaksınızdır. Motor bloğu çok kaliteli motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin yakıt kapasitesine baktığımız zaman 15 litre bir yakıt tankı var ve yakıt tüketimi ise 3.2 litre. Bu da oldukça güzel bir değer. Yani listemizde en az yakan motosikletlerden bir tanesi de bu motosiklet. Özellikle yakıt tüketiminin bu kadar az olması ve yakıt deposunun da 15 litre gibi ortalama bir değer olması bu motosiklet ile uzun yolları çok daha zevkli hale getirdiğini söyleyebiliriz. Motosikletin sele yüksekliğine baktığımız zaman 79 cm ki bu da ortalama bir boya sahipseniz rahatlıkla bu motosikleti sürebileceğiniz anlamına geliyor. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman bir duruyoruz. Çünkü 181 kilogram bir ağırlığa sahip. Zaten bu motosikletin en çok eleştiri alan tarafı da motosikletin ağırlığının bu kadar fazla olması. 181 kilogram oldukça ağır bir değer. Başlangıç motosikleti olarak hafife alınmayacak motosikletlerden bir tanesi. Öte yandan motosikletin artı özelliklerinden bir tanesi ise oturuş pozisyonu oldukça rahat. Yani uzun bir yola çıktığınız zaman herhangi bir şekilde şuram ağrıdı, buram ağrıdı, belim ağrıdı gibi dertler olmuyor. Çünkü motosikletin sürüşü gayet konforlu. 250 cc motosikletlerin arasında zaten en iri olan motosikletlerden bir tanesi. Yani siz biraz görüntü istiyorsanız, estetik dursun istiyorsanız, koyayım da şöyle kenara park edeyim de herkes baksın ve bu motosiklet 600 cc mi 1000 cc mi desin diyorsanız bu motosiklet tam size uygun olacaktır. Öte yandan malzeme kalitesi az önce de söylediğimiz gibi tartışmasız sınıfının en iyilerinden bir tanesi.
Ön frenin ve arka frenin ABS olması zaten ekstra bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu demek oluyor ki bu motosikleti sürecekler biraz daha güvenlik açısından diğer motosikletlere nazaran kendisini biraz daha rahat hissedeceğini söyleyebiliriz. Özellikle yeni motosiklet almak isteyenler, kullanıcı adayları bu durumlara çok fazla takılmıyorlar. Yani onlar daha çok estetik ve görüntüye odaklanıyorlar. Ondan sonrasında herhangi bir motosiklete sahip olduklarında işte malzeme kalitesi biraz daha iyi olan motosikleti alsaydım denilebiliyor. Baktığımız zaman bu motosikletin güven veriyor olması kesinlikle artı özelliklerinden bir tanesi. Titreşim konusuna gelecek olursak zaten bu kadar övdüğümüz ve malzeme kalitesinin bu kadar iyi olan motosikletlerde titreşim neredeyse yok denecek kadar az olan motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin maksimum hızına bakacak olursak saatte 140 kilometreye ulaşabiliyor ki kullanıcılar bu konuda sınırlandırılmış deniyor. Yani motosikleti bıraksan gidecek ama sınırlandırıldığı için çok fazla yüksek sürate ulaşılamıyor deniyor. 250 cc motosiklete biniyorsak zaten 140 km, 150 km hızlar oldukça yeterli gibi gözüküyor. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 48.000 TL. 3 numara KTM 250 Racing. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 248 cc, motor özelliği tek silindirli 6 vitesli. Motor gücü 9000 devirde 30.87 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7250 devirde 24 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman tek silindir olup da 30 beygir güç üretmesi oldukça muazzam bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Yani tek silindirli olup da 250 cc motosikletlerin arasında bu sınıfta en güçlü motosikletlerden bir tanesi. Tek silindire yaklaşık olarak 30.87 beygir güç sığdırılmış ki bu da oldukça muazzam bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin torku ise 7250 devir gibi düşük bir devirde 24 Nm tork üretiyor. Yani bu motosiklette kalkışlar diğer motosikletlere göre biraz daha hızlı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ya da yokuş yukarı tırmanışlarda arkanızda artçı dahi olsa, dik bir yokuş dahi olsa rahatlıkla bu yokuşu tırmanabileceğinizi söyleyebiliriz. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 147 kilogram. Özellikle KTM'nin bu özelliği hayran olunmayacak gibi değil doğrusu. 147 kilogram oldukça düşük bir değer olduğu halde çok yüksek bir beygir ve tork değerine sahip. Bu da demek oluyor ki bu motosikleti kontrol etmek, sürmek, viraja girmek, yokuş çıkmak ya da buna benzer şeyleri yapmak bu motosiklet ile oldukça kolay ve oldukça tatmin edici, oldukça güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Sele yüksekliği 82 cm, ortalamanın üzerinde bir boya sahipseniz bu motosiklet sizi çok eğlendireceğini söyleyebiliriz. Motosikletin yakıt kapasitesine baktığımız zaman 10 litre olarak karşımıza çıkıyor. Biraz az gibi gözükse de yakıt tüketimiyle de doğrudan orantılı olan bir durum bu. Yakıt tüketimine baktığımız zaman 100 kilometrede 3.2 litre yakıt tüketiyor.
Gerçekten de şu an listemizin 3. sırasına geldiğimiz zaman KTM'nin bu motosikleti oldukça beğenilmeyecek, sevilmeyecek motosikletlerden değil. 100 kilometrede 3.2 litre yakıt tüketiyor, 30 beygir güç üretiyor ve 147 kilogram, oldukça muazzam. Gerçekten de listenin 3. sırasına geldiğimiz zaman benim de heyecanım biraz arttı ve KTM'nin bu motosikleti de oldukça performans isteyenler için, oldukça az yaksın diyenler için, oldukça rahat kullanımı olsun diyenler için birebir uygun makinelerden bir tanesi. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ön freni disk, arka freni ise disk ve ABS ile donatılmış. Bu da motosikletin arka frenine çok fazla yüklendiğiniz zaman kaymasını engelliyor. Kaza riskini önemli ölçüde azaltan durumlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve aynı zamanda arka frenin ABS olmasının da bir başka hikayesi de şu. Motosikletin şu an bu segmentte, bu sınıfta arka tekerleğe bu kadar çok tork değerini gönderen çok fazla motosiklet yok. Bu motosiklette arka tekere çok fazla bir tork gönderebiliyor bu motosiklet. Bu motosikletin arka tekerine bu kadar çok tork ulaştırabildiği için arka frenin de ABS olması bu durumu da çok çok güzel bir hale getirmiş. Motosikletin viraj kabiliyeti ise oldukça güzel. Zaten KTM'nin Duke motosikletlerinden de alışkınız. Bunda da ön amortisörlerin biraz sert olmasının büyük etkisi var. Bir motosiklette viraja girdiğiniz zaman ön amortisörleri sert olmayan motosiklette bindiğiniz zaman motosiklet yalpalamaya başlayacaktır. Ama sert amortisörlere sahip motosikletler viraj konusunda biraz daha iyi, biraz daha güven verdiğini söyleyebiliriz. KTM'nin bu motosikleti ise sert amortisörleriyle viraj konusunda çok çok rahat bir şekilde size güven verdiğini söyleyebiliriz. Öte yandan bu motosiklet çok bilinmiyor ve gittiğiniz yerlerde çok fazla övgüyle karşılaşabiliyorsunuz. Çok fazla fotoğraf çekme talebi bu motosiklet ile size geliyor. Öyle ki motosikletin markasına, modeline, kaç cc, bu motosiklet ile fotoğraf çekilebilir miyim gibi birçok övgü bu motosiklet ile beraber size gelmiş oluyor. Eğer övgüden, eğer ilgiden sıkılıyorsanız bu motosikleti tercih etmeyin derim. Şu an günümüz şartlarında fiyat performans motosikleti olduğunu söyleyebiliriz. İkinci el ortalama satış fiyatı 31.000 TL. 2 numara CF Moto 250 SR. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 249 cc. Maksimum torku 7500 devirde 22 Nm tork üretiyor. Maksimum gücüne bakacak olursak 9750 devirde 27.47 beygir güç üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman 7500 devir gibi düşük bir devirde 22 Nm tork ürettiğini görüyoruz. Bu da demek oluyor ki kalkışlarda iddialı motosikletlerden bir tanesi. Öte yandan bu motosikletin daha yeni çıkmış olması, yani ülkemize daha geleli 1-2 sene olmuş olması, sıfıra yakın bir motosiklet olması zaten beğeniyi, övgüyü hak ediyor. Yani çoğunlukla biz motosiklet alırken biraz daha böyle sıfıra yakın, yani biraz daha yaşı küçük motosikletleri tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü birçok kullanıcının altından geçmiş olan motosiklette bir takım kronik sorunlar oluşabiliyor ama CF Moto 250 SR daha yeni bir motosiklet olduğu için bu anlamda biraz daha yıpranma payı az olduğu için çok daha güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor.
Öte yandan motosiklete baktığımız zaman motor bloğunu KTM'den alıyor, şasisini Kawasaki'den alıyor, enjeksiyonu ise Bosch'tan alıyor ve o yüzden de karma All Star motosikletlerden bir tanesi diyebiliriz. Yani parça kalitesi gerçekten de ortalamanın üzerinde olan motosikletlerden bir tanesi. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 12 litre bir yakıt tankı var. Yakıt tüketimi bana biraz fazla geldi. 100 kilometrede yaklaşık olarak 4.6 litre, 7 litre kadar bir benzin tükettiği söyleniyor. Bu anlamda baktığımız zaman bu biraz fazla olsa da agresif olmayan bir sürüşle bu değer aşağı inecektir diye düşünüyorum. Motosikletin ağırlığına baktığımız zaman ise 165 kilogram bir ağırlığı var ki bunda da ABS'nin de bir etkisi söz konusu. Motosiklet ABS fren sistemiyle donatılmış. Güvenlik anlamında da güzel, teknolojiyi sonuna kadar kullanan motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Motosikletin soğutmasına baktığımız zaman sıvı soğutmalı, bu da uzun yollu mesafeleri, şehir içi şehir dışı mesafeleri rahatlıkla hararet sorunuyla karşılaşmadan kat edebileceğiniz anlamına geliyor. Motosikletin bu kadar güzel özelliklerin yanında eleştirildiği bir kısmı var. Fiyatının biraz fazla olduğu söyleniyor. Ağustos 2021 itibariyle motosikletin sıfır fiyatı 43.271 TL. İkinci eline baktığınız zaman 40.000 TL'ye kadar inebiliyor. Ve geldik bir numaraya. Bir numara hepinizin tahmin ettiği gibi Yamaha YZF R25. Özellikle parça kalitesi, parça bulunabilirliği, servis konusunda iddialı olması, parçalarının uzun ömürlü olması, ikinci el pazarının çok geniş olması, estetik olarak çok beğenilen motosikletlerden bir tanesi olması gibi birçok artı özelliğiyle listenin bir numarada olmasının sonuna kadar hak ettiğini söyleyebiliriz. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motor hacmi 250 cc, motor özelliği çift silindirli 6 vitesli. Motor gücü 12.000 devirde 36 beygir güç üretiyor. 10.000 devirde ise 22.6 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman listemizin en güçlü motosikleti olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak 36 beygir güç üretiyor. Öyle ki çoğu 500 cc, 400 cc motosikletlerden bile daha güçlü bir motosiklet olarak karşımıza çıkıyor. Ama hatırlatmakta fayda var. 36 beygir gücü 12.000 devir gibi yüksek bir devirde görebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki uzun yollu mesafelere çıktığınız zaman devir yükseldikçe motosikletin torku, canavarlaşması da işte bir o kadar artıyor. Öyle ki motosikletin deviri yükseldikçe gücü de ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ki de kendinizi riske atacak hızlara, kendinizi riske atacak devirlere çıkmanız oldukça tehlikeli. Öte yandan baktığınız zaman motosikletin ağırlığı 165 kilogram ki bu da bu tork ve beygir değerine sahip olan motosiklet için oldukça normal bir değer olarak karşımıza çıkıyor. 165 kilogram çok fazla bir ağır bir rakam olmasa da yine de hafife alınmayacak rakamlardan bir tanesi. Sele yüksekliğine baktığımız zaman 78 cm ki bu da ortalama bir boya sahipseniz bu motosikleti rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Öte yandan motosiklete baktığınız zaman bir racing ruhunu yaşayabiliyorsunuz. Yani bu oturuş pozisyonu, ayaklarınızın bulunduğu konum, Gidon mesafesinin biraz daha yukarıda olması, tamamen böyle bir eğik bir sürüşle bu motosikleti sürüyor olmanız o racing ruhu seven, o yarış motoru ruhunu seven insanlar için birebir uygun makinelerden bir tanesi ve özellikle motosikletin bu kadar sevilmesinin bir diğer özelliği ise dışarıda çok fazla estetik gözüküyor motosiklet, çok fazla beğeniliyor. Dış tasarımı, dış görüntüsü oldukça güzel olan motosikletlerden bir tanesi. Tabii ki de bunlar bu motosikletin bu kadar sevilmesine yeter mi? Yetmez. Öte yandan parçalarının kaliteli olması, çok fazla sanayiye gitmenizin gerekmemesi, parçalarının uzun ömürlü olması ve parça bulunabilirliği de bu kadar iyi olan motosikletlerden bir tanesi olması dolayısıyla bu motosiklet çok gözde ve çok sevilen motosikletlerden bir tanesi. Öte yandan baktığımız zaman son yıllarda bu motosikletin fiyatının biraz daha artması dolayısıyla insanlar çok fazla eleştiriyorlar fiyatını. Keşke biraz daha uygun fiyatlı olsaydı da biz de alabilseydik deniliyor. Baktığımız zaman 2013-2014'lü yıllarda ülkemize 13.500-14.000 TL gibi bir fiyatla Türkiye pazarına giriş yaptı bu motosiklet. Oldukça çok sevildi, oldukça çok fazla bir alıcıya ulaştı. Fiyat performans motosikleti deniyordu ama şu son yıllarda biraz daha fiyatları bir hayli artmış gibi gözüküyor. Yakıt kapasitesine baktığımız zaman 14.3 litrelik bir yakıt tankı var. Yakıt tüketimine baktığımız zaman ise 100 kilometrede 4.7 litre yakıt tüketiyor. 4.7 litre biraz fazla gibi gözükse de motosikletin tork ve beygir değerlerinin yüksek oluşu bu değeri biraz normalleştirebilir. Ama siz biraz daha motosikleti agresif sürerseniz bu değer 5 litrenin de üzerine çıkabilir. Fren sistemine bakacak olursak ön fren ve arka fren disk fren sistemiyle donatılmış. Motosikletin fiyatına bakacak olursak şu an ikinci el ortalama satış fiyatı 50.000 TL. Bu motosikletlerin arasında favorin hangi motosikletse yorumlarda bunu yazabilirsin ve yorumlarda en çok hangi motosiklet favori olmuş bunu beraber görebiliriz. Öte yandan bu ve buna benzer videoların daha fazla karşına çıkmasını istiyorsan hemen şimdi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir diğer videoda görüşmek üzere.